Evet, merhaba arkadaşlar. Ben bugün benim yavru kanaryalarım bir aylık oldu ve öbür geçen seneki yavruların yanına koydum. Ve şu an işte biri burada, biri de tam ortada ayırdım yavru kanaryaları. Ve şu an kardeşler 6 tane oldu. Maşallah. Ve neden ayırdım arkadaşlar? Birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, anne ile baba burada bildiğiniz gibi küçük kafeste ve ikinci kuluçka dönemine döndüler. Ve 3 tane daha yumurtamız geldi bir ay sonra. İşte gördüğünüz gibi İnşallah Allah'ın izniyle 2 hafta sonra çıkacaklar. İşte iyi görünüyorlar. Bakalım 2 hafta sonra yeni yavrularımız gelecek. Ve şöyle diyelim arkadaşlar. Yavrulara ben bir ay sadece kaynatılmış yumurta dediğim gibi 2 hafta verdim ve sonra hep brokoli, marul, salat vesaire benim videolarımda girip kanalıma bakabilirsiniz. Mama tariflerim oradan. Orada bakabilirsiniz. Sorularınız, bilmek istediğiniz yeni bakan kuşlara, bilmeyenlere cevap yazabilirim. Ve YouTube kanalımda bakabilirsiniz. Yani bildiğiniz gibi çiçeklerimden sonra yeni hobim kuşlarım oldu. Maşallah. 2'den 8 tane oldu. Ve daha 3 geldi. Bakalım ne gelecek. Yani şu an yumurtasını tamamladı. Ekin sadece vereceğim. Ve geldikten sonra ya arkadaşlar yumurtaları tamamladığı zaman eşilik vermeyin. Sürekli kalkacak yumurtaların üstünden ve ısıtamayacak. Bunu yapabilirsiniz 2 hafta sonra. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.